Hayır, hayır, hayır. Bence alayla değil, halayla yapılır.
O da olabilir.
Halay. Halay.
Ama bakın benim halam sizi ilgilendirmez.
Damat halayı olabilir.
Bakın benim halam sizi ilgilendirmez.
Evet, evet.
Ben burada halama hakaret ettirmem yani. Kusura bakmayın.
Evet, lütfen ırkçılık yapıyorsunuz.
Yapıyorsunuz. Allah belanızı versin.
Yani siz bir faşistsiniz.
Kesinlikle. Faşist köpeksiniz.
Halalara karşı sizin beyanlarınız var.
Bak.
Yani burada Madem Bey söyledi, canlı yayında kendimi tutamayacağım efendim. Siz hiç timsah gözyaşları dökmeyin. Siz tam bir faşistsiniz. Halalara karşı sizin ön yargılarınız var. Bütün halalar eşit.
Hocam.
Yani siz kimilerinin halalarını tutup kimilerinin halalarını yapamazsınız efendim.
Hocam. Hocam.
Yapamazsınız.
Hocam biraz sakin.
Hayır, bu mümkün değil efendim.
Aman diyeyim hocam.
Tamam.
Mümkün değil böyle bir
Hocam yapmayın.
Tamam.
şey.
Ben de.
Bakın, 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 bak, bak,
Ama hocam, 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 sakin olun.
Ama hocam bakın kriz geçiriyor şu an.
bak, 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 bak,
Bakın kriz geçiriyor. Hocam yapmayın lütfen.
Hocam.
Hocam, hocam ambulansı arayın arkadaşlar.
bak, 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 bakın, bakın, bak, bakın, bak, bakın, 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 bakın.
Ambulansı hiç iyi değil hocam. Allah belanı versin, ne biçim adam oldun. Aman hocam takılmış plak gibi takıldı hocam.
Sevgili seyircilerimiz.
Ha, pardon, benim bakmam.
Tamam. Şimdi ama ben de.
Yarrağı yedik o zaman. Ah, pardon. Özür dilerim, canlı yayından istemeden ağzımdan kaçtı.
Peki ama bunun bir havası var. Erik gibi kütür kütür.
Ama efendim siz şimdi yani...
Efendim siz ne biçim konuşuyorsunuz? Sizi boğarım. Sizi boğarım ben.
<laughs>
Bu programda da bilime doyduk. Cevapsız hiçbir soruyu bırakmadık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sürülecek aklınız varsa bize yazın ya da yazın.
Kışın da olabilir hocam. Olur.
Abone olmayı unutmayın ama. Görüşmek dileğiyle.